Kısım.
Olması lazım.
Tamam.
Dediğim gibi.
Isınacak zaten de kurutlu ya.
Pimi içine attık.
Tamam, ben onu anladım. Attım.
Yani e, vakum yapmıyor.
Arka kısmına kapattık.
Kapattım.
Niye vakum yapmıyor?
Contalı kısım mı buraya gelecek?
Yok.
Ha.
Contalı kısım üstte kalıyor.
Tamam.
Bunu
Contası.
sıktım.
Tamam.
Sen de. Başlığa koydum. Şunu tam oturduğundan emin olacaksın.
E, firmanın numarası var mı sizde?
Tamam.
Kıvrım olmasın. Ondan sonra kapağını içine
Biyomedikal.
yüzde yüz olacak orası.
yüzde yüz olacak.
Tamam. Ayarlar yüzde yüz olacak.
Aha, probe seçimi sağ en üstteki butonla hangi probe'u taktıysanız ultrasonik buradan seçmeniz gerekiyor.
Probe seçiminde e, probe ayarından yapacağız. Tamam. Tamam. Tamam, ben anladım.
Şu an dokuz nokta dokuz takılı.
Evet, dokuz nokta dokuz.
Üzerinde onu seçiyoruz. Şu an hazır cihaz.
Tamam. Bunu da yerine koyalım.
Şey de var böyle.
Ben bu yine unutmasın.